Hemşire hanım, hastamızın tansiyonunu ölçebilir miyiz? Mükerrem Sağlam, 70 yaşında hasta. 6 yıldır şeker ve 4 yıldır tansiyon hastası. Hastamızın belirli aralıklarla rutin kontrollerini, tansiyon kontrollerini, şeker kontrollerini, gerekli durumlarda 3-6 ay ya da yılda bir gerekli diğer kan tahlillerini yapıyorum. Hastamızın gerekli gördüğüm durumlarda ilaçlarını düzenliyorum. Gerekli gördüğüm diğer durumlarda ise bir üst kuruma sevk edilmesini sağlıyorum. Hastamın hastalıklarına bağlı olarak oluşabilecek diğer rahatsızlıkları, yani komplikasyonların önüne geçmeye çalışıyorum. Mükerrem Hanım benim hastam. Onun sağlığını koruyorum çünkü ben onun aile hekimiyim.
Girin. Merhaba Pınar Hanım, hoş geldin.
Hoş bulduk doktor hanım.
Gel. Pınar kardeş, 28 haftalık gebemiz. 4 yıldır aile hekimiyim. Rutin kontrollerini, gebeliğini tespit ettiğimiz zamandan beri biz yapıyoruz.
Hamileliğimi fark ettiğimde Aile Sağlığı Merkezi'ne geldim. Aile hekimim ve hemşirem beni izliyorlar, beni bilgilendiriyorlar.
Pınar Hanım bizim 4 yıldır kayıtlı hastamız. Gebeliğini tespit ettiğimiz anda kurumumuza gelerek kendisinin gebeliğiyle ilgili tahlillerini yaptık ve gebe izlem dosyasını açtık. Düzenli olarak kontrollerini yapıyoruz. Gebelik süresince 4 büyük izlem yapıyoruz ve bu izlemlerde kendisine beslenme, hijyen ve bağışıklamayla ilgili gerekli danışmanlıklar veriliyor. Kendisi doğuma ve doğum sonrasına hazırlanıyor. Gebemizi seviyoruz. Sağlıklı nesiller için biz onun hemşiresiyiz.
Onun sağlığını ve doğacak bebeğin sağlığını korumaya çalışıyoruz. Onun sağlığını koruyorum çünkü onun aile hekimiyim.
Aile sağlığı merkezimizde takip ettiğimiz bebeklerimizin bağışıklama hizmetlerini yapıyoruz. Bağışıklama hizmetlerinde en önemli faktör soğuk zincir uygulamasının korunmasıdır. Dolabımızın ısısını +2 ve +8 derece arasında stabil tutmamız gerekmektedir. Ve bunun için de sabah akşam mutlaka ve anlık olarak takiplerinin yapılmasını sağlıyoruz. Bebeklerimizin sağlığını koruyorum çünkü onların aile hemşiresiyim.
Hastalarımızı koruyoruz çünkü onların aile hekimiyiz.